Ben öyle anladım daha doğrusu. Tamam, ben size linkini atacağım deyince. Yani yönlendirirseniz bizi uyarırız. Çünkü Çınar normalde de pamuk koyuyor da ben yazıcı. Ya Çınar'ı ilk gördüğümüzde de, hemşireler hani onu fark ettiklerinde bunun bir kalp şeklinde olduğunu söyledi. Ben ilk başta o detayda anlamadım. Yani yaklaşık bir yaşına kadar da aslında o kadar hani kendi teni yerine oturmadığı için onun şekli tam ortaya çıkmadı. Bir yaşından sonra çok daha belirgin bir kalp şeklini aldı. Ve biz dışarı çıktığımızda insanların gösterdiği sevgi, biz de işte bu sefer götürdüğümüz her yerde insanlar gelip gerçekten kendine çok güzel bir leke, çok güzel yakıştığını söylediler. Doğum lekesi hikayesi oradan başladı. Aşk bebeği kalp şeklinde olması onun bir aşk, bir sevgi gösterisi olarak anıldı. Doktorumuz bize bunun aslında kılcal damarların incelmesinden kaynaklandığını, dilerse yani istenirse lazerle tabii ki alınabilecek bir şey olduğunu ama bu şekliyle kabul edip etmediğimizi sordu. Biz kesinlikle bu şekliyle kabulüz dedik zaten. Çınar'ı ilk başta aslında yurt dışında bir mailleşmemiz sonucunda gerçekleşti. İlk fotoğrafının yayınlandı. İlk online olarak fotoğrafını orada yayınlamıştık. Ondan sonra Türkiye'de de duyuldu. Türkiye'de duyulunca işte bu sosyal medya fenomenleri var. Bunlar kendi web sitelerinden, kendi sosyal hesaplarından duyurunca Çınar'ı artık yani dediğim gibi her gittiğimiz yerde insanlar doğal olarak bizi de tanımış oluyorlar. Çınar'ın babası, kalpli çocuk. Biz de onun kendi hesabını kullanıyoruz aslında. Sosyal medya hesabından. Günlük paylaşımları oluyor.
Yani doğduğunda tabii ki çok mutlu olduk. Çocuğumuz olduğu için en başta çok mutlu olduk. Sonra kalp lekesini görünce bizim için ilginç oldu. Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık yani etrafımızda da. Onun kalp şeklinde olması da etraftakiler tarafından aşk bebeği olarak adlandırıldı. Bu da bizim hoşumuza gitti.